Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomda bu güzel bebek yeleğindeki modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimiz böyle kabarcıklı bir model. Şöyle göstereyim. Çok basit, çok pratik bir model. 3 ilmek ve katlarından yapılıyor. Dilerseniz hemen modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışayım sizlere. 3 ilmek ve katlarından yapılıyor. Kenarda şöyle 5 tane ilmek bırakacağım ben. 5 burada, 5 burada. İlmek atarken 3, 6, 9, 12 diye atabilirsiniz. 2 diş de haroşa yaptım ben. Lastik de yapabilirsiniz. Şimdi 5 ilmek tersle başlayacağım. 2, 3, 4, 5. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki 3 tane ilmeği şöyle arkadan toparlayıp beraber ördüm. İpimi tekrar bir kere doluyorum. Bu 3 tane ilmeği bir kere daha örüyorum. 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkarmış olduk. Şimdi bu 3 ilmeği tekrar diğer şişime alacağım. Ve arkadan bu 3 ilmeği şöyle bir kere daha öreceğim. Tek bir sefer örüyorum arkadaşlar. Bir kere ördüm ve bıraktım. İpimi tekrar bir kere doluyorum. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Tekrar bir kere doladım. Sıradaki 3 tane ilmeği şöyle arkadan tek seferde ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm ve bıraktım. Bu 3 ilmeği tekrar diğer şişime aldım. Arkadan Şöyle bir kere ördüm, bıraktım, ipimi bir kere doladım. 3 ilmek düz, 1, 2, 3. Bakın modelimiz yavaş yavaş oluştu zaten. İpimi yine bir kere doladım. Sıradaki 3 tane ilmeği şöyle beraber ördüm. Bir kere doladım. Bu 3 ilmeği bir kere daha ördüm ve bıraktım. Bu 3 ilmeği tekrar diğer şişime geçirdim. Arkadan bir kere örüp bıraktım ve ipimi bir kere doluyorum. 3 ilmek düz, 3, ipimi doladım bir kere. Sıradaki 3 tane ilmeği şöyle arkadan ördüm. Doladım. Bir kere daha ördüm ve bıraktım. Tekrar diğer şişimi aldım. Arkadan bir kere ördüm. Bıraktım. İpimi bir kere doladım. Kalan 5 tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 4, bu da 5. ilmeğim. Örgünün arka yüzüne geldim. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak öreceğim. Bu doladıklarım da dahil. Bunlar çünkü artık birer ilmek. Bunları da ters olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. 5 ilmek tersle başlayacağım. 5. Daha sonra düz örgüye geçeceğim. Son 5 ilmeğim kalana kadar model kurduğum ilmeklerimi düz öreceğim arkadaşlar. Şimdi örgünün yine arka yüzündeyim. Yine sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Yine model kuracağız. Bu kez buraya değil, bu aralardaki ördüğümüz 3 ilmek düze kuracağız. Şimdi kenardaki 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Şimdi 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Şu aralara şimdi model kuracağız. İpimi bir kere doladım. Sıradaki 3 tane ilmeğimi şöyle arkadan tek seferde kestim. Bir kere doladım. Bu 3 ilmeğimi bir kere daha örüyorum. Tekrar bir kere doluyorum. Pardon. Tekrar bu 3 tane ilmeğimi diğer şişime aldım. Arkadan üçünü şöyle örerek kestim ve bir kere doladım. 3 ilmek düz. İpimi bir kere doladım. Bu 3 tane ilmeğimi şöyle arkadan kestim. Bir kere doladım. Bir kere daha örerek kestim. Tekrar bu 3 ilmeğimi diğer şişime alıp bir kere daha ördüm bu 3 tane ilmeğimi ve bıraktım. İpimi şimdi tekrar bir kere doladım. 3 ilmek düz, bir dola, 3 ilmeği şöyle beraber ör, bir dola. Bu 3 ilmeği bir kere daha ör. Tekrar bu 3 ilmeği diğer şişe al. Şöyle beraber bir kere daha ör, bir tane dola. 3 ilmek düz. Kalan 5 tane ilmeğim de ters. Bu da kenar ilmeğim. Bu şekilde modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Örgünün arka yüzünde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim ters örgü. Şimdi örgünün ön yüzünde bir sıra düz yapacağız. Arka yüzünde bir sıra ters. Ön yüzüne geldiğimizde tekrardan model kuracağız. 5 ilmek ters örüp yine şu kısımların hemen üstüne modelimizi kuracağız. İşte modelimizin yapılışı bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.